Sevgili Turizmci Olun Okulları tekrar merhaba. Kayseri'deki bugün son röportajımızı yapıyoruz ve en iyi en sona sakladık. Sevgili Tolga Gündüz'le beraberiz.
Estağfurullah.
Ee, sevgili dostumuz. Şimdi ben özetle geçeyim. Burada uluslararası müthiş yarışlara tanık olduk. İki gündür sizler de izlediğiniz diğer videolarda. İşte bunların baş mimarıyla beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Biz keyifle izledik. Siz de tabii böyle organizasyon tarafı farklıdır. Nasıl geçti sizin açınızdan?
Evet. Vallahi işin içinde siz de vardınız bu sefer. Baştan sona yarışı yansıttık size de. Güzel geçti. Ee, iki bin yirmi üç e, kış sezonunda Antalya'da başladık bisiklet yarışlarına. Ee, ve şu an yaz serisi kapsamında Kayseri, Erciyes, Sivas buralarda bütün otellerimizi yabancı bisiklet gruplarıyla doldurduk.
Gerçekten öyle. Şehirde, otellerde kalacak yer yok.
Evet.
Erciyes'e çıkıyoruz. Yolda bisikletçileri görüyoruz. Bir taraftan dağ bisikleti giderken diğer taraftan yol bisikleti. Ya bu böyle e, bir hikayesi olan bir olay biliyorum ama nasıl bu noktaya geldiniz bir de sizden dinleyelim.
Ee, şimdi e, Avusturya'da yaklaşık bundan on beş sene önce biz Avusturya ziyaretimizde yaz döneminde oteller, kış dönemi kayak otelleri daha fazla para kazandığını öğrendik bisiklet turizminden. Ve bunun tabii ki büyük bir potansiyel olduğunu fark ettik. Ee, Kayseri Büyükşehir Belediye'miz gerçekten çok vizyonlu, spora çok büyük yatırımlar yapan e, bir belediyemiz, kurumumuz.
Evet.
E, ciddi destek verdiler. on sene burada çok insanların ekmeği e, geçti, emeği geçti ve bu kapsamda e, yüzlerce sporcu geldi. Ve şu an mesela bugünkü yarışımızda Japonya'dan, Malezya'dan, Özbekistan'dan, dünyanın pek çok kesiminde e, sporcular var. Kayak otelleri yazın açmaya başladı. Şu an e, yaklaşık beşe altıya yakın otel, şehir merkezinde yedi tane otel doldurduk. Herkes mutlu. İnşallah seneye daha da iyi yerlere getireceğiz bu yarışları.
Harika, emeklerinize sağlık. Bir de sizin S T K boyutu var.
Teşekkürler. Evet.
E, Bisiklet Turizmi Derneğiniz var. Bu nasıl bir dernek? Yani biz birçok S T K biliyoruz da bu kadar böyle global işlere imza atmıyor kimse. Siz maşallah, ben geliyorum burada bakıyorum yabancı sporcular, şunlar bunlar, otelciler, belediyeler, herkes iç içe geçmiş.
Evet.
Müthiş bir kombinasyon var.
Şimdi Sayın Bakanımızın tabii e, vizyonuyla yaklaşık bir dört sene önce bisiklet turizmi e, öncelikli konu başlıkları arasına girdi. Çok önem veriyor, çok destek veriliyor. Biz de Bisiklet Turizm Derneğimizi kurduk. İşin bileşenlerini, e, paydaşlarını burada buluşturuyoruz. Yaklaşık e, on dokuza yakın otelin bisiklet dostu danışmanlığını yapıyoruz. Bu kapsamda e, tabii ki buna yatırım yapan otellere öncelikli bu müşterilere vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Diğer otellere örnek olsun. Yani bir Mallorca neden milyonlarca insan ağırlıyor? Biz e, bu işin daha başındayız. Fakat o kadar güzel otellerimiz var. Gelen gruplar Kayseri'nin yemekleri, parkurları, havası, şu an mesela biz üşüyoruz.
Evet, yani şu an bütün Türkiye kırk derece.
<laughs> Yarışın bittiği yerde. Evet.
Biz burada üşüyoruz.
Akşam yorganla yattık. Sporcular çok memnun. Ee, Bir Özbekistan takımı üç aydır burada kampta, Kazaklar burada, Türk milli takımı burada kampta, e, Çin takımları üç ay kaldı. Yani Avrupa'nın en güzel yüksek irtifa merkezi bisiklet için Erciyes. Ve inşallah çok daha güzel günlere gelecek buralar.
İnşallah emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.